Merhabalar arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel muhteşem fincanım kimler için? Tabii ki aslanlar için. Ee, aslan burçları, evet karşınızdayım güzel fincanımla. İnşallah çok güzel e, yorumları da yapacağım. on iki burç söylediğim gibi her yine tekrarlıyorum. on iki e, burç çok güzel çıkmış arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Aslan burçları hemen <laughs> faaliyete geçelim. Sevgili aslanlar, bakar mısınız? Fincanınızın içi. Görebiliyor musunuz? Şöyle daha detaylı göstereyim ben. Evet, sevgili aslan burçları. Duygusal ve karamsar e, gördüm sizi. Niye? Niye aslan burçları? E, böyle bu kadar bu duygusallık, bu karamsarlık ne ya böyle? İçiniz kararmış resmen. Ama yapmayın. E, siz ne yaparsanız kendinize yaparsınız. Her zaman dediğim gibi kişi ne yaparsa kendine yapar. Kimseye hiçbir şey yapamaz. Şimdi sevgili akrep burç, aslan burçları, akrep dedim pardon, aslan burçları, uzun yoldan alacağınız bir haberiniz var. Böyle bir haber ki, böyle bir haber bekliyor musunuz bilmiyorum ama S harfinden ya da T harfinden olabilir. En geç beş ya da beş gün içinde olabilir. Yani beş saat de olabilir. Belki bu videoyu izledikten sonra beş saat içinde de bu haber size gelebilir. Ya da beş gün içinde de gelebilir. Bilmiyorum ama böyle bir haber bekliyorsanız arkadaşlar bu haber size en kısa zamanda gelecek diye bekliyorum. Sevgili aslan burçları. Şimdi e, sevgili aslan burçları, devlet ile beklenti, beklediğiniz bir haber geliyor e, canlarım. Duygusal ve karamsar olduğunuzu belirtmiş, belirtmiştim. Evet, şimdi bir hasta haberi alabilirsiniz. Yalnız bu hasta e, yakın akraba olmasa bile üzüleceksiniz. E, bu haberi de size bir telefonla e, bildirecekler arkadaşlar. Ama korkmayın, daha önceden de bu kişi hastaymış yani. Bu şimdiki bir şey değil. Daha önceden de bu kişi hastaymış zaten. Ee, inşallah feraha kavuşacak mı? Kavuşacak ama biraz daha zamanı var. E, çünkü daha önceden e, hastaymış bu insan. Bu yeni bir hastalık haberi değil arkadaşlar. Tabii akraba mı değil ama uzaktan da olsa tabii insan insandır, üzülüyoruz. E, siz de zaten böyle duygusal ve karamsarsınız ya. Tam da duygusal olacağınız bir dönemde bu haberi alacaksınız. Bir tık üzüleceksiniz, öyle söyleyeyim sevgili aslan burçları. Şimdi e, arkadaşlar hane içi biraz huzursuz gördüm ben. Hane, hane içini huzursuz gördüm ben. E, niye diyeceksiniz? E, bir sorun var. Kalabalık ailelerle alakalı. Kalabalık ailelerle alakalı bir takım sorunlar var. Ama bu sorunlar e, büyüklerle alakalı değil. Daha çok böyle küçük çocuğu olanlarla alakalı. Böyle özellikle çocuklarınız hakkında e, Kararlar alıyorsunuz, kararlar veriyorsunuz. Çünkü küçük oldukları için arkadaşlar e, böyle bir tartışma olabilir yani. Karı koca çocuklar için tartışabilirler. Yapmayın. Niye yapacaksınız ki? Sonuçta çocuk yani. Çocuk için tartışmaya bile değmez bence. Hiç boş yere kendinizi de üzmeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bazı insanlarla yol yol e, haberi alabilirsiniz. Yani nasıl diyeyim şimdi? Şöyle akrabalarınızdan biriyle bir yere gitmeyi planlıyorsunuz. Yalnız e, bu yol biraz sıkıntılı arkadaşlar. Sizle beraber iki erkek. beş gün sonra hatta e, daha erken de olabilir. E, bu yola gitmeyi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Gitmeyin. Yalnız şöyle bir şey de söyleyeyim. Bir haber bekliyormuşsunuz. Bu haber e, beş gün sonra da size gelebilir. on beş gün sonra da size gelebilir arkadaşlar. Biraz erken de olabilir. E, fark etmez. E, bu haber de neyle alakalı? Para ile alakalı. Elinize geçecek bir, bir para var. E, bu bir yakınınızdan size gelecek. Şimdi arkadaşlar daha önceden birine e, bir para yardımında bulundunuz mu? Hani verdiniz ama e, şimdi lazım değil. Diyelim ki sonra verirsin gibisine. Yalnız üstünden çok da zaman geçmemiş. Bu insan bu parayı size getiriyor arkadaşlar. Bakın şurada. Para geliyor. Elinize geliyor. Evet, büyük bir meblağ değil, küçük bir meblağ olsun. Zamanında yaptığınız iyilik şimdi döndü dolaştı sizi buldu diye söyleyebilirim sevgili aslan burçları. Evet. Şimdi e, çalışan arkadaşlara sesleniyorum. E, iş yerinizde sorun olabilir. Yani iş yerinizde patronunuzla veyahut da sizden üst seviyede biriyle bir sorun olabilir. E, çünkü burada tartışma gördüm ben. E, tartışıyorsunuz böyle, laf dalaşına giriyorsunuz. Onlar bir şey söylüyor, siz bir şey söylüyorsunuz. Bunu yapmayın. E, çünkü niye? Sonuçta işiniz bu. İşinizden ayrılma kararı alabilirsiniz. Eğer siz bu tartışmayı uzatırsanız arkadaşlar maalesef işinizden ayrılık kararı e, görünüyor arkadaşlar. Ama alttan alırsanız tabii üst seviyede olan insanlar da e, bazen laflarını bilmeden konuşuyorlar. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ama olsun. E, sonuçta biz ekmeğimiz için mücadele ediyoruz. Hele ki bu dönemde şöyle kötü krizlerin olduğu bir dönemde, şu ülkemizdeki bir virüs döneminde e, yapmayın derim arkadaşlar. Özellikle e, dikkat edin. Böyle sinirinizi bir müddet daha yatıştırmaya çalışın derim ben sevgili aslan burçları. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. E, ilişkisi olmayanlar, İlişkisi olmayanlar bu dönem hayatınıza yeni biri girebilir. E, yeni bir tanışma görünüyor. Yeni bir iletişim görünüyor. E, yalnız bu yine dediğim gibi e, daha önceden tanıdığınız bir insanmış. E, siz bu insana yaklaşmak istemişsiniz ama e, maalesef yaklaşamamışsınız. E, şimdi tam zamanı, tam ferahlı bir dönemde döneme girmişken de bunu bir ele alın derim ben yani. Çünkü ucu sonu da ucu da güzel görünüyor. Nereye bağlasam güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi ilişkisi olmayanlara, e, olanlara sesleniyorum. İlişkisi olanlar ex partneriniz olabilir, e, nişanlınız olabilir e, veyahut da eşiniz olabilir. Böyle tek tük e, tartışmalarınız var. E, yanlış anlaşılma durumları olabilir. Yani kafanız karman çorman ama sıkılmayın. E, yine de güzel haberleriniz var. Var ama e, biraz daha zamanı var. Sabır diyorum. Sabır. Bu tek taraflı olacak bir şey değil yani. Bu aralar e, para çıkışı olabilir elinizden. Dikkat edin. E, çünkü telefon haberleriniz var. üç telefon haberiniz var. E, ve e, bu haberleri dört gün içerisinde alacaksınız arkadaşlar. Yani üç tane telefon haberiniz var. E, dört gün içerisinde bu üç telefon haberini de arka arkaya alacaksınız sevgili aslan burçları. Şimdi iki kişiyle bir konuşma yaşanacak. Ee, önemli bir konu hakkında. Ee, şu an yaşadığınız sıkıntılar biraz daha devam edecek. Sonra bitecek arkadaşlar. Ee, minik minik haberler, müjdeler var. Feraha çıkacaksınız. Ee, siz e, hassassınız. Kendi kendinizi bunalıma sokabiliyorsunuz. Sevgili Başak, e, Aslan burçları, pardon. Bakar mısınız arkadaşlar? Sıkıntıya bakın. Bunu hep siz yapıyorsunuz. Başkaları yapmıyor. İstemeden de dökeceğiniz, böyle içinize akıtacağınız gözyaşları var. İstemeden yapacaksınız. İçinizde ukde kalan bir şey var. Bu ukde kalan şeyle alakalı gözyaşınız var arkadaşlar. Bakın. İki dileğiniz var. Birinin daha zamanı var. Diğeri hemen oluyor arkadaşlar. Hemen oluyor. Belki oldu bile. İnşallah da öyle olur. Bir şey diyemeyeceğim. Şimdi e, biraz sıkıntılı gördüm ben tabağınızı. E, kendi kendinizi sıkıntıya sokabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi kendinizi e, üzebiliyorsunuz. Başkalarının sizi üzmesine gerek yok. Çünkü e, yine de söylüyorum. Çok duygusal ve karamsar gördüm sizi. Fincanda da söyledim. Ama e, bu duygusallık, karamsarlık elinizde olan bir şey değil arkadaşlar. İster istemez de hiç tanımadığınız bir insana da üzülebiliyorsunuz. Onun için endişelenebiliyorsunuz. Böyle bir yapınız da var maalesef. Ama e, sonu ferah mı? Ferah. Çünkü Nisan ayı çok güzel bir ay. E, güneşin doğuşunu gösteriyor arkadaşlar. Sıcak güzel günlerin geleceğini gösteriyor. Bahar habercisi. Bununla beraber siz de bazı şeyleri hayata geçireceksiniz sevgili Aslan burçları, e, şöyle söyleyebilirim. Yani kısa ve net e, müjdeli haberleriniz var. Evet, çok büyük olmasa da çok küçük minik minik paralar geliyor haneye. Minik minik paralar geliyor elinize. E, güzel de e, yollarınız var arkadaşlar ama bu yolları mecburiyetten dolayı ertelemek zorunda kalmışsınız. İnşallah kendinizi iyi hissettiğiniz bir dönemde bu yollara gideceksiniz arkadaşlar. Evet, yollar var. üç dört tane yolunuz var. Yalnız yollarınız kapanmış. Elinizde olmayan sebeplerden dolayı. Gerekse maddiyatla alakalı, gerekse eşinizle alakalı, gerekse nişanlınızla alak- alakalı, gerekse iş yerinizle alakalı. Yalnız bu yollar şimdi kapalı ama açık açılacak mı? Evet, açılacak. Çünkü bakın jet hızıyla şöyle söyleyeyim. Bakın yollarınız buradan geliyor, böyle bakın açılıyor. Yani bu yol buradan geliyorsa direkt buraya bağlanıyor. Ne yaparsanız yapın sonunda aydınlık haberi var sevgili aslan burçları. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Aşkla kalın.